Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uç Paytak Uç yapacağız. Okuyacağız yani. Demek istedim. Uç Paytak Uç. Başlıyoruz. Lokum ve Furya ve Paytak yeniden Paytak'ın kırmızı kazağına binip yokuş aşağı kaymaya başladı. Sonra kırmızı kayak savruldu. Sonra pat diye herkes bir yana düştüler. Sonra uçuş öğretmeni dedi ki uçun uçun diye ciyakladı, kanadı sardı. Sonra yeni bir oyun mu oynuyoruz? Hayır dedi. Sonra arkadaşlarımdan birisi. Sonra uçmayı öğreniyoruz dedi. Sonra Paytak çok güzeldi ve küçük küçük penguen ellerini çırptı. Sonra Paytak Paytak yürümeye başladı ve uçtu. İlk de çok güzel ama sonra soruldu ve artık çok geçti. Girmişti bile suya. Sonra Paytak yosunlar da kabuklar da deniz kabukları da gitti. Yengeç de var. Yengeç de vardı alt kısmında. Sonra tuhaf sesler oldu. <laughs> Tak tak, çırt çırt diye bir sesler geldi. Ve penguen çırptı çırptı ama suya düşmüştü artık. Çok geçti. Sonra anlatmaya çalıştı ama hayır dedi. Onları dinlemedi. Sonra yarın çok tuhaf sesler çıkartılıyordu. Sonra senin için uçak yaptık Paytak dedi. Kanat çırpan leylekler. Sonra anında uçağa binip Paytak tırmanıp hemen uç uç biz seni çekeceğiz dediler ve iplerinden tutup çektiler çektiler. Sonra çevirinde savurduğunda ve leylekli hepsi, martı hepsi yere düşüverdi. İpler karıştı. Sıkı tutun, inişler başlıyor dedi. Ve penguenlerin oraya geldi der.
Burası benim gibi penguenler de ve tabii sen bir penguensin derim. Nasıl yüzdüğünü, harika yüzüyor penguenler. Nasıl yüzdüğünü göstermek ister misin? Sonra çok güzel zaman geçiyordu. <laughs> Sonra eğlenceli oynuyorlardı. Çok güzel. Çok tatlıdı. Bu güneş zamanları çok güzeldi. Ve bitti. Hoşça kal. Bu kadar arkadaşlar kitabımızı. Uç Paytak Uç Paytak ve bunu okuduğum için sevindiyseniz bir sonraki kitaba beklerseniz okuyacağım. Görüşmek üzere.